Merhaba arkadaşlar. Kanalıma kan Ay böyle diyemem ama ya.
Bonjour.
Bonjour. Bugün yanımda Uğur var. Ve orta bahçedeyiz. Az önce müzik çalıyordu. Bok gibiydi ama şu an daha kötü.
Şu an daha kötü. Çok kötü yani gerçekten. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ortaköy'de gezeceğiz. Bakın Ece. Ortaköy e, Belediye Başka Başkanı, Ortabahçe Belediye Başkanı.
Ortaköy.
Evet. E, son dönemde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, orta bahçedeki espressoyla bir kapatmayı planlıyorum. Doğaya çok zararlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve özellikle son projemizin konusu bu olduğu için ee, boykot. O yüzden 21 koldan devam arkadaşlar. Birazdan da kahvelerimiz gelecek. Sipariş verdik.
Evet, siparişlerimiz geldi. 21 konu yeni özelliği.
Evet.
Arkadaşlarınızı gönderiyorsunuz. Kahveleriniz geliyor.
Kendini çek.
Gerçekten çok iyi yani. Çok beğeniyoruz. <laughs> Beni ne çekiyorsun?
Kendi sen konuşuyorsun.
Başkan sensin. Evet, e, karşıda espresso lobumuz var. Gösterirseniz kameraman arkadaşıma rica ediyorum. Evet. Yapım aşamasında 6 senedir bu durumda. E, e, yetkililere söylüyoruz lütfen kapatın. Siyasi İslam istemiyoruz kampüsümüzde.
Evet.
E, bu kadar. 21 Ko'yu e, buradan sponsor olduğu için teşekkürler.
Peki metroya açılan yeni e, kafe hakkında ne düşünüyorsun?
E, kafe hakkında, pardon sesim geliyor mu? E, hemen açılmasını istiyorum. Benim yolumun üzerinde. E, çok güzel.
Teşekkürler. Artık her sabah gelirken bize kahve alırsın.
Tabii ki de hepinizi alırım.
Böyleydi arkadaşlar. Şimdi Dila ile Ezgi kahvelerimizi getirirse ufak bir e, 21 kol reklamı yaparız. Öyle. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Kuryelerimiz geldi 21 Ko'dan. E, tanıtalım kendilerini. Buyurun.
Excuse me.
Wow.
O ne demek?
Gerçekten ağırdı bu çocuk. Merhaba ben kurye bir. Allah'ım yarabbim ya.
Biz arada Ezgi de diyoruz.
Also known as Ezgi. Ben de e, Kurye 2, also known as Dila. Ve kahvelerimizi getirdik sahiplerimizden. Enjoy. Flavor.
Ee, evet. Az önce e, <laughs> az önce Espresso'da bir boykot ettik. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum. Kurye bir.
Kurye sağ olun. Konuşma izin verdin mi? <laughs> Başlayabilir miyim efendim?
Evet.
Okey. Çok haklı. Başka bir...
Efendimiz.
Ezgi'cim.
evet, efendimiz pardon. Fikrimi belirtebilir miyim?
Tabii ki.
Okey. İzin veriyorsun. Ben buraya kafe hayali kurmuştum. Şu an bayağı disappointed'ım varlığıyla. Ve çok çirkin abi. Şu amblemi bile çirkin. Yani o kadar param var.
Kahvesi de bok gibi.
Kahve, kahvesi de bok gibi.
Hani tamam iktidar yanlısısın okey. O da okey değil ama hani bari kahvesi güzel olsun.
Değil mi? Ben onca param var bari kahven güzel olsun.
Ee, yani Espresso Lab'e kim gelecek yani ben anlamadım. Orada oturan biriyle konuşmazsın mesela. Selam vermezsin.
Orta bahçede espresso Lab bardağı olanların yanından geç.
Ve hem de yani 21 Ko gibi güzel şeyler varken e, nedir o? E, işletmelerimiz varken öğrenci dostu, öğrencinin kurduğu. Buraya niye gelesin yani?
Çok ay yüzüm parlıyor. Ben de katılıyorum arkadaşlar. Evet.
Çok haklısın.
Ee, like atıp beğeni atmayı unutmayın.
Evet like atıp e, kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yine köle. İşçi sömürüsü var ama neyse.
Kanalımız kanalımızın ismi Uğur ve Ece.
Köleler ve köleler.
Köleler ve sahipleri.
Hayır hayır kanalımızın ismi e, Orta Bahçe Sefirleri.
Aynen.
Bu kadardı.
Biz de dahil miyiz?
Ee, lütfen
Evet tabii ki. Tabii.
Olabilir miyiz?
yorumlara en son 21 kodan ne aldığınızı yazmayı unutmayın.
Yüzüm çok parlıyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Posta şey yaparız.
Hı.